Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün ele almak istediğim konu mutlu aile. Daha doğrusu, daha doğru bir soruyla mutlu aile diye bir şey var mı? Her dönem bazı şeylerin tanımları değişebiliyor. Eskiden aile demek anne, baba ve çocukların oluyor olması ve hiçbirinin de eksik kalmaması demekken şimdi bireylerden biri ya da birkaçı olmayabiliyor. Nasıl yani birkaç tanesi deyince anne baba olmayınca olmuyor mu deyince bazen kardeşler de aile olabilir, çocuksuz aile olabilir veyahut da patili dostlarla da çok güzel, sıcacık, mutluca bir aile kurulabilir. Elbette ki farkındalığımız ve yaşadıkça, doyuma ulaştıkça ve kendimizi tanıdıkça bazı tanımlar değişebiliyor. Çocukluktan bu yana gelen ya da eskiden atalarımızdan bu yana gelen, bize öğretilen, dikte edilen aile kavramıyla şimdiki bizim algıladığımız ve yaşadığımız aile kavramında minnacık farklılıklar olsa da yine aile her şeydir. Az evvel de söylediğim gibi eskiden aile deyince anne, baba, çocuk veyahut da çocuklar olarak tanımlanırdı. Bunlardan biri yoksa da eksik kalan veyahut da parçalanan aile olarak da tanımlanırdı. Özellikle anne babası ayrı olan çocuklarda da eskiden daha fazla bunun hüznü yaşanırken şimdi belki de bunun çokluğundan ya da tanımından ya da toplumun baskısının değişmesinden sebep aile kavramları ayrı evlerde, ayrı adreslerde de olsa da aile kavramının yine devam edebileceğini artık öğrenmiş vaziyetteyiz. Her ne kadar öğrenmiş olsak da çocukluğumdan bu yana bana öğretilen aile kavramıyla şimdiki aile arasındaki farkı da düşünmüyor değilim açıkçası. Öyle ya, bu üçünden biri eksik olduğu zaman da parçalanmış ya da eksik bir aile tanımıyla her zaman karşılaştık ve bunun altında da birazcık hüzünlendik. Hüzünlenirken de bu eksikliklerden sebep de sanki mutlu aile olamayacakmışız algısına büründük. Her ne kadar elimizdekilerle biz mutlu olsak da bize dikte edilen o aile tanımından dolayı elde kalan bireylerle mutlu aile olunamıyormuş gibi geliyordu. Hani o tanımlardan bir tanesi var ya, mutlu birey, mutlu aile, mutlu aile, mutlu toplum gibi. Sanki toplumun bütün o mutluluk yükünü kendi sırtımıza yüklenmişiz de kendimiz taşıyormuşuz gibi de algıladığımız zaman da bunun altında ezildikçe ezildik. Vah bizim yanlış tanımlanmış aile kavramımız. Öyle ki mutsuz evliliklerde bile aman çocuklar anasız babasız kalmasın, işte el alem ne der gibi gibi birçok sebepten dolayı kavga bile edilse, şiddet bile uygulanmış olsa, çok büyük bir duygu eksikliği olmuş olsa da yine taraflar sözde aile kavramından dolayı eksik ilişkiyi ya da yanlış ilişkiyi, evliliği daha doğrusu ve hatta yuvayı, çatlak yuvayı devam ettirmek zorunda kaldılar. Tamam, toplumun tanımıyla bizim şimdiki tanımımız arasında minnacık farklılıklar olmuş olsa da nedir bu aile, daha doğrusu nedir bu mutlu aile olmanın önemi, stratejisi ve de püf noktaları? Efendim, mutlu aile olabilmek için 3 tane püf noktadan bahsedebilirim.
Bunlardan ilki doğru iletişim, doğru sevgi ve korku barındırmayan saygı. Bu üç unsur sağlıklı bir şekilde bir araya geldiğinde toplum ya da atalarımız, büyüklerimiz nasıl adlandırırsa adlandırsın insan mutlu bir aile kurabilir efendim. Mutlu aile bazen bekar anne, bazen bekar baba veyahut da çocuksuz bir yuvada olabilir. Yeter ki insanlar burada kendini bilsin, ne istediğini bilsin, öz şefkat ve saygıyla beraber karşıya duyulacak olan saygı ve sevgiyle ve doğru iletişimle pekala mutlu bir aile, pozitif bir iletişim ve sıcacık bir yuva kurulabilir. Ben o tanımlardan işte çocuk olmazsa olmaz, anne ile baba bir arada olmadan çocuk büyümez gibi tanımlara açıkçası çok da katılmıyorum. Katılmıyor olmamın sebebi de elbette ki birçok gözlemden dolayı. Birey kendini gerçekleştirirse, yani kendi ihtiyaçlarını kimseye bağlı kalmadan kendi ihtiyaçlarını kendisi görebiliyorsa, öz saygısı ve empati becerisi yüksekse bu tür insanlar her zaman hayattan zevk almanın yolları çok kolay bulur. Ve böylece de bu nevi şahsına münhasır insan gerçekten mutlu bir insan olur ve hatta mutsuzluğu da kabul edip ondan da bir takım şeyler öğrenebilir. Hani bazı tanımlar vardır ya, drama queen ya da ağlak insan, arabesk insan diye. Bu tarz insanlar genelde hayatın keyfini değil de zehrini emerler ve zehrini yüklendikçe de etrafını da bu zehri, bu negatifliği çok güzel yansıtır. Bu insanların bulunduğu, bırakın aile, o anlık ortam bile insanı böyle çok itici gelir ve çok yorucu gelir ve o sırada oradan topuklamak, oradan kaçmak istersin. Böyle bir insanın varlığıyla beraber hepten yoklamanın tam olduğu, annenin, babanın, çocuk ya da çocukların olduğu bir ailede hiç de öyle sanıldığı gibi bir mutlu bir aile, mutlu bir yuva meselesi olamayabiliyor efendim. Buradan yola çıkarak özetleyecek ve de toparlayacak olursak, bireylerin kendini bulmuş insanların, hayattan ve kendinden ne istediğini bilen insanların ister kalabalık bir ailede olsun, ister kendi başına ve hayvanlarıyla veyahut da az evvel de dediğim gibi belki çocuğuyla yuva kurmuşlarsa bu insanlar da o hep bahsedilen saadet meselesi var ya, saadete ulaşabilir efendim. Ve son kez bir şey daha söylemek istiyorum. Aile bireylerden bir tanesinin pozitifliği diğerlerine de yansır. Yani bu konuda da öğreticiyse ve de bu pozitifliğini, iyiliğini karşıyla da paylaşma noktasında da cömertse, öbür tarafta çok da ahmak değilse bu insana da bu güzellik, bu yumuşaklık, bu saadet ulaşabilir efendim. Bazen tek başına da çok güzel bir yuva içinde, sıcacık bir yuva içerisinde insan yaşayabiliyor. Sayımız ne olursa olsun yeter ki öz şefkatimiz, öz saygımız ve etrafımızdaki birlikte yaşamış olduğumuz insanlara karşı da göstereceğimiz hassasiyetle beraber etkili iletişim, doğru sevgi ve korkudan uzak saygıyla beraber sıcacık bir yaşam diliyorum efendim. Esenlikle.